Kenan İmirzalıoğlu yılın erkek oyuncusu, Bergüzar Korel ise yılın kadın oyuncusu ödüllerine layık görülüyor.
Bu dizinin 3. yıla gelmesinde emeği çok büyük olan senaristlerimize, sevgili yapımcımıza, yönetmenlerimize, değerli oyuncularımıza, kendimi de katıyorum. Ve kamera arkasındaki arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ben biraz heyecanlıyım şu anda. Buraya çıkınca daha bir fazla olduğunu hissettim. Biraz da duygusalım. Bu Karadayı ile aldığım 11. ödülüm. Bugün hepsini saydım. <laughs>
Kenan İmirzalıoğlu ve Bergüzar Korel de Magazin Gazetecileri Derneği gecesinde. Bergüzar Korel'in kırmızı şıklığı harika görünüyor.
Yeah, sparkling sequins, hey, yeah. Time to give in to the kindness of strangers.
Ekip yakın zamanda birbirine veda etmeye hazırlanıyor.
Bu ekip birbirinden ayrılacak. Onun da bir buruk bir hüznü var tabii ki.
Rıza Kocaoğlu sözü aldığında Kenan İmirzalıoğlu'na abi deyince espri patlıyor.
Kenan abi söyledi hepsini zaten. Soru var mı?
Abi dediğine bakmayın, benden büyük.
Kenan abi.
Kenan İmirzalıoğlu'na dizileri bırakma kararı soruluyor. Konuya şu sözlerle açıklık getiriyor.
60 dakika üzerinde olmazsa yapmayacağım diye, 60 dakika olursa yapacağız.
Ve Kenan İmirzalıoğlu, Magazin Gazetecileri Derneği'nin ödülüne teşekkür ederken bir de ricası var magazin habercilerinden.
Ekran önündeki insanlara hayatı dar, dar etmek durumunda olmamalı. Yani bizi de birazcık hani özgür alanlar bırakmalısınız ki biz de evet sokağa çıkalım, dışarı çıkabilelim.
Bu yılki tatil planlarını soruyoruz. Marmaris Bozburun geliyor aklına ve şu sözler dökülüyor dudaklarından.
Evet, inşallah rahat bırakırsanız güzel bir tatil yapacağız.
Sonunda değil mi?
Show TV magazin kameramanı Onur Aydın'ın çektiği Berrak Tüzünataç'la kaçamak görüntüsü ödüle layık görülmüştü. Kameramanımızı tebrik ediyor.
Ha onu bilmiyorum, ha onu bilmiyorum. Ondan ödül aldıysa kendisini ayrıca tebrik ederim. Çok güzel saklanmış. Hiç fark etmedik.
Biz onu aramızda balıkçı Onur diyoruz.
Öyle mi? Hakikaten öyle bir durum. Hakikaten balıkçı teknesiyle.
Yıkıla gezip dolaşalım, eskiyi unut, gel barışalım.
Şu anda bir hani zaman düşünmüyorum ama doğru proje gelene kadar herhalde ki önümüzdeki sezon televizyonda olmam diye düşünüyorum. Ben de dinlenmek istiyorum biraz.
Dinlenme demişken geçtiğimiz hafta eşi Halit Ergenç ve oğlu Ali ile çıktıkları piknik çok konuşuldu.
Örtümü aldım, Ali'yi aldım, Halit'i aldım, gittim. Çok da eğlendik hep birlikte.
Şaşırmış pikniklerinin büyük ilgi görmesine.
Ben bu kadar açıkçası dikkat çekeceğini düşünmemiştim. Yani ben normal bir insan gibi yaşamaya çalışıyorum. Her zaman da öyle yaşayacağım.